Milyonlarca kişinin arasından seçildi. Trabzonlu genç Apple'ın reklam yüzü oldu. Trabzon'da lise öğrencisi Mustafa Mert Topal, ABD merkezli teknoloji şirketi Apple'a yaptığı reklam yüzü başvurusuna olumlu geri dönüş aldı. Milyonlarca başvuru arasında seçilmenin heyecanını yaşayan Topal, 20 Nisan'da ilk kez gideceği ABD'nin Kaliforniya eyaletinde reklam çekimlerine katılacak. Kentte yaşayan lise öğrencisi Mustafa Mert Topal, ABD merkezli teknoloji şirketi Apple'ın internet ortamında başlattığı reklam yüzü ilanına Şubat ayında başvuruda bulundu. Süper Lig ekiplerinden Trabzonspor'un altyapısında da futbol oynayan Topal'ın olumlu geri dönüş aldığı başvurusu kabul edildi. Genç, yazışmalar üzerine 20 Nisan'da ABD'ye davet edildi. Hazırlıklarını sürdüren ve milyonlarca başvuru arasında seçilmenin heyecanını yaşayan Topal, yaşı tutmadığı için annesiyle birlikte ilk kez gideceği ABD'nin Kaliforniya eyaletinde yer alan Apple Park Visitor Center'da reklam çekimlerine katılacak. Yaklaşık 4 ay bu ülkede kalacak olan Topal, reklam çekimlerinden kazanacağı parayı ise kendisinin yanı sıra 3 kardeşinin eğitimlerinin gelişimine yönelik yatırım amaçlı değerlendirmeyi hedefliyor.